Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü olan Birzakalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir fotoğrafları Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zekalay ile İbrahim Çelik hakkında yeni fotoğraf video ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.